Bahadır! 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 Oğlum! Nerede bu çocuk ya? Bahadır!
Oh. Elma suyu. En sevdiğim. Ya Sinem kız, benim çorabın teki nerede kalmış, mavi çorabım?
Nerede çıkardıysan oradadır. Şu an seninle ilgilenemem. İşim gücüm var, dur.
Ne işin var senin ya?
Oğlanı arıyorum. Bahadır yok evin içinde. Nereye kayboldu bu çocuk? Sen gördün mü?
Nereye çıkardıysan orada.
Aferin sana. Ha, aferin sana. Aferin sana. Hemen lafı şey yap, hiç şey yapma, altta kalma. Aferin sana ya. Nerede bu çocuk ya? Ne içiyorsun sen, benim canım çıktı ya? Oğlum ne işin var burada senin ya?
Ya anne tuvalet doluydu, ne yapayım? Ben de klozeti burada aradım. Klozetin kapağını ararken de uyuyakalmışım, burada oturdum.
Ne? Ya şu yaptığını beğeniyor musun sen ha? Şu buzdolabı bozuk diye getirdin koydun salonun ortasına, aylardır duruyor. Bu çocuk ne yapacağını şaştı, gitti bunun içine oturuyor. Bu ne artık Şevket ya?
Ya benden ne alakası var Allah aşkına ya? Okulda iş teknik dersinde veriyorlar bunlara yapıştırıcıyı, veriyorlar kokusunu. Bunların kafası güzel oluyor ya. Benden ne... Çık lan sen de oradan sığırcık!
Neyse o zaman ben tuvalet boşaldıysa gideyim tuvalette bekleyeyim tuvaletimin gelmesini. Söz verdim, tuvaletimi yapacağım.
Oğlum saçma sapan işler, hadi git manyak manyak.
Yavrum. Çocuğum bu nasıl işler ya? Çekil, kalk. Kalk şu buzdolabını kaldırın götürelim şuradan Allah'ını seversen. Bu burada duracak mı böyle ya? Bu ne ya bozuktu diye adamları çağıracağım dedin, getireceğim dedin, yapacağım dedin, edeceğim dedin ya.
Ya adamlar gelecek.
Gelmiyorlar.
Gelecekler, bugün aradım kesin gelecekler, telefonda konuştum, gelecekler tahmin edip koyacaklar yerine ya.
Tamir edecek.
Evet.
Bunu tamir etmesinler. Bu eskidi ya, biz bunun yenisini alalım.
Öyle her eskiyenin yerine yenisini alsaydık
Bir dakika ya. Ne? Ha.
bu evde senin esamen olmazdı. <laughs>
Al sana al.
Ya bak, bu makinenin, bu buzdolabının değişecek, malzemeleri değişecek, ne eksiği varsa değişecek, fıstık gibi olacak ya. Yepyeni dolap ya.
Bu mu yepyeni?
Evet.
Bu mu yepyeni? Ya bu tar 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 sallanıyor. Yürüyor yürüyor bu geceleri. Geçen yatak odamıza kadar geldi. Sanki yatak odamızdaki soğukluk yetmiyormuş gibi.
Öyle 2 yılda bir maaşını buzdolabına verirse adamın bazı şeylere de gücü kalmayabilir.
Evet.
Bu dolap tamir edilecek. İşte o kadar efendim, işte o kadar. Enayi değilim ben.
Hayır, servis mi?
Servis gelir efendim.
İnşallah servistir, o beklediğimiz servis gelmiştir.
Hadi.
Eğer servis gelmezse vereceğim bunu hurdacıya, alacağım mandalı. Alacağım mandalı. Alacağım mandalı.
Ya ne mandalı ya, ağzından yer alsın ya. Ben buna 18 taksit, bir de 18 tane kahve keyfimi verdim ya. Metanetli ol, henüz ölemezsin.
Gelin kardeş, buyurun sonunda geldiniz. Buyurun efendim, bu bizim buzdolabımız. Böyle odanın ortasında sürekli.
Merhabalar efendim. Biz teknik servisten geliyoruz.
Biz teknik servis.
Evet.
Oo, şen çocuklar, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Efendim, biz böyle evinize kadar böyle patalarak girdik.
Patatarak.
Biz en iyisi galoş giyelim. Galoş.
Oho, evin ortasına kadar girdikten sonra onları takmanız da çok iyi oldu, güzel oldu da. Ben hemen bir şey sorabilir miyim size?
Tabii, buyurun.
Şimdi bu çürük, eski hurda buzdolabını size versek, siz onun yerine yepyeni bir şey veriyor musunuz?
Şimdi efendim bunun sıfırını 2500 TL'ye veriyoruz. 250 TL'ye de bunu sayıyoruz. O da sizin hatırınız için.
Ne lan benim hatırıma? Ne lan benim hatırıma? Enişten misin, kayınço musun oğlum sen benim lan? 2500'e satıyorlar, 250'ye de geri alıyorlar. Benim hatırıma. Allah Allah ya. Siz bunu tamir edin, farkı neyse veririz kardeşim. Yepyeni buzdolabı bu ya.
Öncelikle sakin olun efendim.
Ha.
Sakin olun.
Sakin olun ve buyurun efendim. Buyurun.
Enver Aysever değil mi lan bu?
Buyurun.
Buraya geçelim mi böyle?
Evet, buyurun.
Tamam. Evet.
Efendim garantisi devam ediyor mu?
Vallahi bunun 2 yıl garantisi vardı. Ama ne tesadüfse 3. yıldan gün almaya başladığı an bozuldu.
Pekala. Önce bir sakin olalım. Tamiratla başlayacağız. Merak etmeyin. Fakat şunu sormak istiyorum. Tam olarak sorunu neydi?
Bağlanma sorunu yaşıyor. Şevket dedi, sorun sende değil bende dedi. Ve o yüzden de bana yüz verin. Lan ne bileyim ben bunun sorunu ne? Siz bakacaksınız, siz çözeceksiniz. Benim servisim ya. Allah Allah ya. 2 yıl oldu Allah bunu zırt pırt bozuluyor bu ya.
Tamam, anlıyorum. Peki ne gibi şikayetleriniz var?
Ay yürüyor, yürüyor.
Kime yürüyor?
Çamaşır makinesine yürüyor.
Daha önceden de bulaşık makinesine yürüdü. Araya biz zor girdik. Hanım çok zor durumda kaldı. Lan oğlum, manyak mısınız? Beyaz eşya fetişisti misiniz? Nesiniz siz? Bizi niye sorguluyorsunuz? Siz açın bakın kontrol edin ya.
Beyefendi, bakın burada soruları biz sorarız.
Anlaşıldı mı? Sadece biz sorarız burada soruları. Teknik servisi.
Eğer buzdolabınızın yaşamasını istiyorsanız bu sorulara cevap vereceksiniz.
Tamam. Haklısın, ben sustum. Yeter ki kurtulsun, tamam.
Evet, şey yapıyor. Ben geçenlerde şey yaptım. Börek yaptım, börek hazırladım. Misafir gelecekti. Ondan sonra bir şey oldu, onlar gelemediler. Ben de bunu buzluğa kaldırdım böreği. Sonra yaparım diye.
Pişirmeden koymuş.
Evet.
Evet. Sonra?
Sonra olan orada işte bak.
Sonra bakalım ne olmuş?
Buzluğa koyduğum böreği pişirmiş mi buzdolabı?
Ben de bakabilir miyim?
Evet, pişirmiş.
Şuna bakabilir miyim?
Tabii ki. Evet, pişirmiş.
Pişirdi.
Ama içini pişirmemiş. İbrahim, arkaya geçiyoruz. İşe başlıyoruz.
Ben tam anlamadım bir saniye.
Orada elma suyu da var içersen, tontiş.
Affedersiniz, buraya dönün lan. Tamirata başlıyoruz.
Evet, eldiven.
Hadi.
Siz beni sevmiyor musunuz?
Her şeyi onun çözeceğini düşünüyorum ben de.
Hadi inşallah.
O zaman ben arkaya geçiyorum.
Müsaadenizle biz gidiyoruz. Ben de geliyorum.
Şevket Bey, lütfen dualarınızı esirgemeyin.
Ay, hadi bakalım, hadi bakalım.
Hadi bakalım. Hadi kolay gelsin, hadi. Hadi kolay gelsin.
Ay.
Oh.
Hay Allah, ne oluyor? Bak bir şey söyleyeceğim sana. Bak eğer bu bundan sağ çıkamazsa biz bunun fişini çekmek zorunda kalabiliriz.
Hayır. Hayır, hayır, bunu aklımıza bile getirmeyelim, hayır. Bu buzdolabı düzülecek ve eski günlerdeki gibi bize yiyeceklerimizi tekrar soğutacak Sinem.
Eğer ölürse kampanyadan yararlanalım.
Hayır, bunu aklına getirme. Onların da istedikleri zaten bu. Tuzağa düşmeyelim. Sence neden garanti süresi bozulur bozulmaz? Öyle olur mu lan? Öyle düşünme.
Bak kendini hazırla.
Karagöz'üm öyle düşünme.
Ne oldu orada?
Ya bir anlık gaflet dalalet.
Bir dil sürçmesi.
Bir dil sürçmesi nelere mal oldu.
Sonra aniden başa alınca bu sefer partnerin hazır olmadı.
O olmadı. İşte evet. Seyirci orada bir şey yapmış olduk. Onlar olmadı. Arkada bir kaynaşma. Geldin mi?
Ne yaptın?
Geldin mi?
Dur da.
Ben sizi oyalıyorum. Mahsus yapıyorum.
Bak kendini her türlü kötü son...
Bir dakika canım, bir dakika.
Tamam, peki pardon.
Şimdi
Ben burada gel insan var şey yap.
Hadi.
Bak kendini her türlü kötü sona hazırla bak. Eğer bu ölürse kampanyadan yararlanalım.
öyle düşünme. Onların da istediği zaten bu. Bir düşün bakalım bu makinelerin garanti süresi bozulunca.
Soldan sağa. Garanti süresi. Elma suyunu çok kaçırdım.
Öyle düşünme. Bak eğer buna bir şey olursa, bu ölürse biz bu kampanyadan yararlanalım.
Ya bunların da zaten istediği bunu düşünmemiz. Bu aletlerin düşün, garanti süreleri bitince neden zırt diye bozuluyorlar? Hı? Sence bir tesadüf mü bu?
Ya bırak Allah'ını seversen ya, bu bozuk şeyleri artık yeter artık ya. Pilav yiyeceğim zaman bamya kokuyor. Süt içeceğim kola kokuyor. Yeter artık, ben buradan bir şey yemekten sıkıldım. Böyle buzdolabı olmaz olsun ya.
Henüz karar vermek için çok erken. Hele bir duralım, servisçiler bir gelsin, dur bakalım. Ne oldu?
Mustafa Bey.
Sorunu bulduk.
Ha neymiş?
Buzdolabı bozuk.
Ne? Ne? Hayır! Hayır! Bozuk mu? Bozuk. Buzdolabı mı bozulmuş?
Bozuk efendim.
Hayır! Bir dakika lan! Lan oğlum manyaklar zaten biliyoruz bunun bozuk olduğunu. Ben sabahtan beri burada boşama ecel terleri döküyorum. Neyin nesi varmış?
Şevket Bey, öncelikle sakin olun efendim. Allah'tan motoru sağlam.
Ha.
Onda bir sorun yok. Fakat suyunun ve tüpünün değiştirilmesi lazım.
Tamam değiştirin, nedir yani ya?
Ama efendim soğutma sistemi de bozulmuş. Karbüratörü bozulmuş, buzuşu bozulmuş. Balatası bozulmuş ya bunun.
Elimiz gitmiş, saldan önce çıkmaz.
Araba mı lan bu? Oto tamircisine çevirdiler ya.
Yalnız sadece 1500 lira verirseniz bunların hepsini yaptırabiliriz efendim.
Ha. Lanet olsun! Çok zor bir karar!
Son karar falan değil, biz o parayla yenisini alırız. 1500'e yenisini alırız.
Saçmalama, arada 1000 lira para. Şimdi bak. 1000 lira. 500'ü ben şimdi bunlara burada versem, 1000 lira da buradan çektirsem taksi. Peki şimdi bir dakika. Biz 1500 lira verince bu alet düzelecek mi? Eskisi gibi olacak mı?
Efendim kader. Kaderin önüne geçilmez. Şuraya ne yazıldıysa o.
Lan kaderci beyaz eşyacı mı olur lan? Bunun garantisi yok mu kardeşim?
Efendim hayatta neyin garantisi var lütfen?
Ya.
Tamam ulan. Lanet olsun. Görüyorum. Çek.
Mustafa, ben çekiyorum. Sen tamirata başla kardeşim. Şifreniz.
Sinem elma suyu koy.
Hayır, bugün çok iş...
Konuşma kadın! Elma suyu koy.
Adamı ikiletmeyin.
Dur be!
Sorun sadece onlarda değilmiş. Fan da bozulmuş. 500 TL.
Yapma ya, 500 lira mı?
E bunun garantisi var mı?
Alakası yok.
Tamam.
Eğer şimdi çekilirsen sadece 1250 lira kaybetmiş olacaksınız.
Hayır, hayır, hayır. Bu yoldan geri dönüş yok artık.
Hayır yapma, yapma.
Hayır, bu yoldan geri dönüş yok. Görüyorum. Çek.
Gidiyorum. Git Mustafa. Fanı değiştir. Şifreniz.
Sensör kayışı da bozulmuş. 300 TL.
Garantisi Seni küçük aptal.
yok.
Tamam ulan tamam, onu da görüyorum. Çek.
Şifrenizi biliyorum artık, sormayacağım.
Devam et sen.
Oldu tamam, bu sefer oldu. Oldu.
Oldu mu?
Şevket Bey, sizi tebrik ediyorum. Vallahi bravo. Ben daha önce hiç sizin gibi müşteri görmemiştim. Bize müsaade. Mustafa, iyi günler.
İşte bu iş bu kadar. Hadi anca gidersin bakayım. Gördün mü nasıl hallettim bu işi?
Evet. Şimdi bir dakika. Sen ne kadar para verdin bu adamlara? Ha?
Şimdi bir 1500 verdim.
Ha.
Ondan sonra 499 şey verdim. Oradan 310'a verdik. Ha. 2499. Bir ekmek kârdayız yani.
Bir ekmek kâr. Ya gittin yeni buzdolabı parasını kül üstüne bıraktın. Gene bizi bununla bıraktın ya Şevket.
Ya öyle deme ya. Onların istediği oydu zaten ya. Nasıl onların tuzağına düşmedim ama. Şuna bak. Taş gibi taş, taş. Şuna bak.
Ne oldu Şevket?
Ne olacak bu bana kapak oldu.
Müzisyenleri ayarladın değil mi lan? Bana bak, kaymakama rezil olmayayım sakın ha. Tamam mı oğlum? Bak, benim şu hayatta korktuğum iki şey var. Biri kaynanam, biri de kaymakama rezil olmak. Aman ha. Kaynanam bir adım önde tabii.